Olalım. Şimdi ben ne dersem siz birlikte birlikte güçlü. Bu hayatlarımıza sahip çıkarak birlikte güçlü. Ben ne dersem bizim diyorsunuz, birilerine hatırlatıyoruz. Malum unutanlar çok var. Geceler bizim! Sokaklar bizim! Meydanlar bizim! Emeğimiz bizim! Bedenimiz bizim!
Kadınlar fabrika kapılarının kilitlenmesi sonucunda çıkan yangında öldüler. bin sekiz yüz elli yedide ölen kadınların verdikleri mücadeleyi asla unutmamak için sekiz Mart kadın mücadelesinin hep var olacağına dair bir gün olarak alanlardayız. Ses kısıtlı mı?
Hayır değil, hayır değil.
Yok, Duymuyoruz diyorlar.
Ama açık, yaklaşsınlar. Sen biraz...
Kimimiz grevde, kimimiz erkeklerin uyguladığı şiddetle, kimimiz bedenlerimize yapılan saldırılarda, kimimiz cariye olarak el konan hayatlarımızın pazarlanmasında, kimimiz yasaları, yönetmelikleri yok sayarak rant siyasetini meşru görenlerin inşa ettiği binaların enkazlarında kalarak öldük. Birleşmiş Milletler'in açıklamak zorunda kaldığı, dünya genelinde kadın erkek eşitliğinin üç yüz yıl uzakta olduğunu, eşitliğin giderek daha da uzaklaştığı tespit edilmiştir. Bu eşitsizlik, kadın haklarının tüm dünyada istismar ve ihlal edilmesiyle, kız çocuklarının eğitim kurumlarından uzaklaştırılması ile, çocuk yaşta zorla evlendirme ile, anne ölümlerinin ve kadın cinayetlerinin giderek artması ile vücut buluyor.
Dünya genelinde artarak devam eden kadına yönelik şiddet ve eşitsizliğin tek nedeni patriarka. Yani erkek egemen sistem ve bu sistemden beslenen siyasiler ve karar vericilerdir. Ülkeyi yönetenler, bakanlar, milletvekilleri, yerel yöneticiler, meclis üyeleri, muhtarlar, siyasi partiler, kısacası yönetimin karar mekanizmalarında yer alanların tümü. Kadınların hayatını yerle bir eden, kadın düşmanlığını normalleştiren, meşrulaştıran ve erkeklerin kadınlara yönelik şiddetini durdurmak için politika üretmeyenler bu ülkeyi de yönetemezler. Olmalarına rağmen cinsiyetçi bakış açısı ile siyaset yapanlar, kadın cinsine yönelik düşmanlığın savunusunu üzerinden dönen politikaları geliştirenler, kadınları yok sayanlar, eşitsizliğini, eşitsizliğin savunusunu yapanlar bu ülkeyi yönetemezler. altı Şubat altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşadığımız depremde kırk altı bin kişinin ölümüne ve binlerce binanın yıkılmasına yol açanlar bu ülkeyi yönetemezler. Asla, asla boyun eğmeyeceğiz ve itaat etmeyeceğiz. Mücadeleden gelen gücümüzle itiraz etmeye devam edeceğiz. Yaşasın feminist mücadelemiz, yaşasın kadın dayanışması.
Susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.